Gördünüz mü yapılan Türk düşmanlıklarını? Ha? Buna da sessiz kalınıyor değil mi hala? Hollanda'nın yapmış olduğu aslan hareketi, işte Tadic bizim Fenerbahçe'nin oyuncusu ama şu yapmış olduğu hareket fark etmiyor. Hiçbirine Bellingham'ın, Jude Bellingham'ın yapmış olduğu terbiyesizce bir hareket, cezasının ertelenmesi ve belki de İsviçre çıkacaktı bugün turdan. Xavi Simons'un %100'ü kırmızı kart pozisyonu, Samet Akaydın'a resmen yaralamak, futbolcuyu yaralamak, hiçbir şekilde gelmiş böyle hakem su mu içiyor böyle, su falan içiyor böyle. Gördünüz mü Türk düşmanlıklarını? Ha? Ha, sessiz kalın. Hiçbir şey olmasın, ses çıkarmayın. Bunlar yapsın, Türk düşmanlıklarını yapmaya devam etsin. Ha, biz de sessiz kalalım. Hiçbir şey demiyorum. Futbolcularımızı tebrik ediyorum. Ha, hocanın 1-0'dan sonra fazla geri çekmesi takımı falan. Ya neyse, bunlar fazla bir üstünde durulacak, bir eleştirecek şeyler değil. Genel anlamda yapılan Türk düşmanlıkları futbolun önüne geçti. Futbolun önüne geçti. Sadece şunu söylüyorum. İnşallah, inşallah bu yaptıkları karşılıksız kalmaz diyorum. Karşılıksız kalmaz. Hakkımızı sonuna kadar sorarız diyorum. Futbolcularımızı tebrik ediyorum. Helal olsun hepsine.